Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün dedelerin dedesi efsane Ford Cargo yirmi beş yirmi ile birlikte dünyanın en tehlikeli virajlı ölüm yollarından birinde yolculuk yapacağız. Dedeyi şurada çok çılgın bir rampaya vuracağız. Bakalım dede burayı çıkmayı başarabilecek mi? İnşallah başarırız. Oğlum bu nasıl bir yol lan, ben burayı yürüyerek çıkamam. Şimdiden bunun süper bir video olacağını hisseden arkadaşlar, bizleri destekleyen arkadaşlar, bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Çok güzel yorumlar yazanlar var. Abi senin abone sayın nasıl böyle yükseliyor diyenler var. Sizlerin sayesinde arkadaşlar. Haydi bismillah diyoruz. Anam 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 Allah. Dedelerin dedesi Ford Cargo'yu yola çıkarıyoruz. Allah'ım yolumuz ölüm yolu, sen bizi koru. Dur dur ablacım, dur. Dur canım dur. Geçemezsin oradan. Bir saniye bekle beni. Bekle beni, ben sana yol vereceğim. Dur. Heh. Heh. Tamam. Düşeceğiz abi şimdi. Yavaş yavaş. Baba kamyon dede yadigarı. Arkadaşlar hayatında bir kere bile olsa ya inanıyorum insanlar şu kamyonu bir yerde görmüştür ya bu. Allah. Allah. Yani gerçek hayattan çok aşina olduğum bir kamyon benim ama böyle eski zamanlardan yani tabii. Allah. Abi yol niye bu kadar kalabalık ulan, hadi biz yaz geldi Adana karpuzu taşıyoruz arkadaşlar. Ulan Adana karpuzunu bu yoldan mı taşıyorsun demeyin. Bazı şeylerin bizde de cevabı yok arkadaşlar. O yüzden heh, şurayı bir geçelim. Tırcı dayım. Tırcı dayım bir devam et oradan. Sıkıştırma bizi. Patiye sarıyor, patiye sarıyor. Bak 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 bak. Oha. Abi bu araba daha burada patiye sarıyor. Rampayı nasıl çıkacak bu? Bir saniye. Tamam burası tamam. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Şurada çok tatlı bir rampa var. Burası sanki demo gibi arkadaşlar. Bu rampadan sonra asıl mevzuyu yaşayacağız. Bak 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 bak. Oo. Abi sarıyor sarıyor patiye sarıyor. Allah cezanı vermesin. Kaldık mı burada? Bir saniye. Bir dakika, debriyaj tokatla. Abi dur, diferansiyeli kitle. Bas debriyaja, hadi oğlum. Hadi oğlum. Aga bu araba daha bu rampayı çıkmıyorsa bu ilerideki rampada biz bittik herhalde arkadaşlar. üç beş kişi toplayın da Allah. üç beş kişi toplayın şu kamyonu arkadan bir ittiriverin. Abi dünyanın en zorlu ölüm yollarına Dede Ford Cargo ile girersen ne olur? Bu olur. Dede Ford Cargo ile bu yollara girersen bu olur abi.
Hadi. Aha da aldı lan. Aha da aldı valla. Kurtardık kurtardık. Tamam başardık başardık. Başardık. Hadi aslanım. Hadi güzelim. Hadi Ford'um. Diren. Diren Ford. Dayan Ford. Havayı da aydınlattım. Şöyle biraz daha parlak görelim etrafı diye. Arkadaşlar chat'e herkes Diren Dede Ford yazsın. Yorumlarda Diren Dede Ford'ları görmek istiyorum. Ulan bu yaşına kadar gelmişsin. Çek, kimsenin sana çektirmediği çileyi ben çektiriyorum. Evet geldik arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yine bulduk saçma sapan, bizim başımız derde sokacak, belaya sokacak lanet olası bir yol. Ama buraya şöyle geriden öyle bir kaptırmamız lazım ki. Yani bu arabanın buraya uça uça çıkması lazım arkadaşlar. Hatta bir şey değil mi? Çıkamazsak geri geri deneriz ya. Geri vitesleri daha güçlü olmuyor mu bu kamyonların abi? Daha kısa bir de diferansiyel, daha güçlü bir vites. Olmadı geri viteste deneriz. Dur bakayım arkamız. Oha arkamızdan çift sıra geliyorlar lan. Ben de yolu ortalamışım gidiyorum. Dayı ben burada bir kalsam siz uç uçarsınız ama arkada. Hadi bastım valla. Haydi bismillah. Chat. Chat. Burayı çıkarsam bir beğeni yağmuru istiyorum sizlerden ha. Allah. E abi altını vurdu. Hayda bir saniye. Gelme. Abicim burada sollama mı yapılır ya? Lanet olsun ya. Arkadaşlar benim bir suçum var mı şimdi burada? Allah aşkına adamın sollama yaptığı yeri görüyor musunuz ya? Bir saniye. Allah. Tamam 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 tamam. Çıkıyor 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 çıkıyor. Bir şey kalmadı bir şey kalmadı. Çile bülbülüm çile. Allah. Tamam. Tamam. Hadi yakınız yakınız yakınız. Abi kayma kayma lütfen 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 yavaş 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 sakin sakin ol sakin. Oğlum. Şşş. Arkadaşlar bir dakika dur, kurtarmadı kurtarmadı bir saniye. Bir kez daha kaptırıp gelelim mi şöyle arkadan? Lan frenler de kilitliyor ya. Bir kez daha arkalardan kaptırıp geleceğim. Ama sizin çıkmanız lazım oradan, ben atarım bunları. Dur rampa yukarı, bunlar önümü tıkarsa bunları atacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Önümüzü tıkarlarsa vurup atıyoruz aşağı. Ölüm yollarında yaşamak için bazen birilerini feda etmeniz gerekebiliyor. Yapacak bir şey yok. Biz zaten bu hayatı şans eseri yaşıyoruz. Ölürsek de kime kalmış? Çek abi ikiye. otuz beş kırk kilometre, kırk beş kilometre, elli, elli beş, altmış, altmış beş kilometre hızla vurdum yukarı. Allah! Sağ sol, sağ sol, sağ sol. Sağ sol, sağ sol, sağ sol, hadi lan. Oğlum çık şurayı, lanet olsun ya. Tamam. Tamam. Aha. Aha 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 çıktı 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 çıktı. Allah. Çıktı abi çıktı, bir şey kalmadı. Allah sakın gelme. Sakın gelme karşıdan. Ortalığı yıktım kornayla. Bir saniye. Şu an ortalığı yıktım kornayla abi, halledeceğiz.
Halledeceğiz bir dakika, tamam. Tamam, böyle gel, böyle gel. Böyle gel, hadi oğlum. Aha. Aha. Aha da çıktık. Aa dur Cooper dur. Lanet olsun. Bir saniye. Oh. Arkadaşlar bence bu tırmanma. Bak bu tırmanma beğeni rekorunu hak etti be. Hadi yapıştırın şöyle, sesimizin ulaştı, herkes peş peşe yapıştırsın şu beğenileri bir be. Hadi abi. Allah. Allah. Şimdi kötü günler geride kaldı. Sırada daha kötü günler var arkadaşlar. Sırada daha kötü günler var. Bir saniye. Şöyle bir hızımızı aldık. Yapıştıra yapıştıra gidiyor. Oha, bu köprüden karşıya geçsek bu köprü çökmez mi? Denesek mi acaba? Abi köprüyü deneyelim mi? Allah'ım inşallah düşmeyiz. Ya Rabbi ya Resulallah. Ulan böyle kestirme gerçi burası değil mi ya? Oha, altını vurduk. Burası kestirme abi, bir saniye. Abi bu nasıl bir kestirme, lanet olsun. Yoldan gitsek oha oha. Oha bir dakika dur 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 dur, kaldık burada. Abi yapma, düşüyor lan. Lan düşüyorum. Hayır. Hayır lütfen lütfen lütfen, cam bardak olsun lütfen. Allah. Evet. Evet stop ettik abi. Abi bu araba buradan köprüden yürümez ki. Al. Baksana gitmiyor ki. Bir dakika arkadaşlar. Evet araba. Ulan mahsur kaldım. İmdat. Aha. Aha. Hadi be oğlum be. Ford sen de çok güçsüzmüşsün be. Vallahi çok güçsüzmüşsün sen de ya. Şuradan bir tekeri kurtaramadık abi, baksanıza. Arkadaşlar sizce Ford'da mı sorun var, şoförde mi ya? Şöyle ufak bir müdahale yapacağım. Sizce suç kimde abi? Arabada mı şoförde mi? Sizce burada suç arabada mıydı şoförde miydi arkadaşlar? Bir herkesin fikrini almak istiyorum ben. Abi ama burada şoför ne yapsın ki? Burada şoför ne yapsın ki? Lanet olsun kestirmeye girdiğim güne normal yoldan gitsem şimdi nakliyat bitmişti. Bir kestirmeye girelim dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Allah. Tamam. Tamam dur, arkadan gelen giden var mı? Oy o ne ya? Orada da sıkıştık ya. Tamam. Heh.
Abi bir daha da kestirmeye girenin. Bir daha da kestirmeye girenin ben daha ne diyeyim ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yavaş yavaş, freni patlamış kamyon gibi gidiyor. Yavaş. Allah. Dayı çekil, vallahi fren tutmuyor bak. Bodum mu buradan Fizan'a kadar uçururum seni. Fren tutmuyor, çekil. Atacağım şimdi birini. Arkadaşlar gözdağı vermek için birilerini feda etmemiz gerekiyor maalesef. Bak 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 bak. Abi en ufak bir rampada boğuluyor ya. Arabayı mı çok yükledik acaba yoksa portta mı sorun var? En ufak bir rampada boğulur mu bir araba ya? Allah polise vurdum. Allah buna da vurdum. Allah buna da vurdum. Tamam düşmediler. Düşme. Aha sonuncusu düştü. Dayı hakkını helal et. Sen gel nakliye firmasına gel. Aha. Oğlum bak alma mazlumun ahını. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Az daha biz de kayıyorduk. Vallahi biz de kayıyorduk. Bir saniye. Bir saniye. Açın kızlar arayı. Oha yol sıkışmış abi burada. Bir dakika dur. Otobüslerden birini feda edeceğiz. Yolun açılması için Allah bismillah. Dur. Oha atamadım lan. Arkadaşlar dur, yolun refah seviyesini arttırmak için çabalıyoruz burada. Trafiği kilitlediler. Tamam. Oha polisi de attı. Başımız büyük dertte. Allah! Oğlum düş lan sen de artık. Abi. Adam düşmüyor. Direniyorum acılarına yine dünya diyor adam resmen. Allah lan oğlum dur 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 dur. Biz de biz de askıda kaldık. Evet arkadaşlar. Hayat hayat böyle bir şeydir. Bazen bir uç. Ya ben neyin edebiyatını yapıyorum arkadaşlar. Ufak bir aksilik yaşandı. Maalesef bu videomuzun burada sonuna gelmek zorundayız. Güzel bir manzarayla bitiriyoruz videoyu. İzleyen herkese teşekkürler. Bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Araba düşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda görmek istediğiniz içerikleri ve arabaları belirtmeyi lütfen unutmayın. Hadi eyvallah.